Evet Melisa, Amerika'dayız, Park City'deyiz.
Evet, çok güzelmiş buralar.
Nasıl buldun buraları diye soracaktım. Onun zaten cevabını verdin.
Evet, çok güzel bulmuşum.
Peki yolculuğun nasıl geçti?
Yolculuk biraz kötü geçti maalesef. Çok da kötü diyemem.
Neler yaşadık?
Şöyle oldu ki bizim New York'a ineceğimiz uçak geç indi. Öyle olunca biz New York'ta kalmak zorunda kaldık. Tabii kalınacak en kötü yer değil New York. O konuda çok da şikayetçi olamayacağız. Bir gidip gezdik, gördük, bir hızlı ufak bir tur yaptık.
Saat 11 gibi biz gümrükten çıktık. Bu arada direkt otele yerleştiğimiz gibi New York'ta Times Meydanı'na gittik. Orada bir yemek yedik, takıldık bilmem ne. Sağ olsun Türk Hava Yolları bize otelimizi ayarladı uçağı kaçırdığımız için.
Evet.
Böyle bir yolculuk geçirdik. Daha sonrasında buraya geldik. Evet, festival başladı. Nedir? İlk defa katılıyorsun bu festivale bildiğim kadarıyla.
<laughs> Evet. Beklentilerimi en başta karşılamayacak mı acaba diye bir gerildim. Ama sonra dedim ki festival dediğin, bağımsız film festivali dediğin böyle olur dedirtti.
O zaman şimdi festivali konuşmaya başlayalım. Artilop'un PARTILOP Podcast'i başlıyor. Evet, tekrar hoş geldin. İlk gün hangi filmi izlemiştik seninle?
Love Me.
Love Me. Love Me'de Kristen Stewart'la Steven Yeun oynuyor. Ve bunu biz daha önceki podcast denemelerimizde konuşmuştuk aslında ve ne olduğunu...
Evet. Dikkatimizi çekmişti zaten.
Evet, dikkatimizi çekmişti ama ne olduğunu da tam olarak anlamamıştık. Ben animasyon mu acaba demiştim.
Evet, onu konuşmuştuk.
Ki yarı animasyonmuş, yarı gerçek bir filmmiş. Ne düşünüyorsun film hakkında?
Filmi sevdim. Hani en favori, en iyi bulduğum filmlerden değil ama gayet iyi bir film bence. Yani tekrar izlemek de isteyeceğim bir film. Görüntüleri çok güzel, konu da çok güzel bence.
Neydi konusu?
Konusu şöyle, bir uyduyla bir şamandıra insanlık yok olduktan sonraki bir dönemde tanışıyorlar ve aralarında bir aşk gelişiyor.
Gayet güzel bir konusu vardı, evet. Ve filmin ilk yarısını animasyon olarak görüyoruz. Distopik bir dünyada.
Evet.
Aslında şöyle yapmışlar diğer yarısında. Sanki yapay zeka yazılımını o kadar geliştirmiş ki artık her şey gerçek gibi görünüyor kafasında devam ediyordu ikinci yarısı filmin ve oradan itibaren biz gerçek Kristen Stewart ve Steven Yeun'u görüyoruz.
Evet.
Bunlar insansı bedenlere sahip oluyorlar bir süre sonra. Hatta filmin başlarından itibaren artık hani bir simülasyonda gibi kendi insansı bedenlerine sahip oluyorlar. Ve fiziksel olarak aşk yaşamaya başlıyorlar. Bence de çok güzel bir filmdi. Ama bu festival favorim olmayacak. Yani ilk Love Me'yi gördüğümüz için direkt olarak böyle bir hype'landık Love Me.
Evet. Ama Love Me'de de güzel detaylar gerçekten vardı. Yani orada iki robotun insan olma çabasını izledik ve hani insan olmanın ne kadar komplike olduğunu, bir yandan ne kadar zor olduğunu ama keyifli yanlarının da çok güzel olduğunu, hani o insan olmanın hem zorluğunu hem güzelliğini çok güzel ifade etmişler. Bir de hani robot olarak bunu anlamak gerçekten hani gerçekçi olmuş.
Evet. Ve taklit ediyorlardı en başında. Başka insanların, eski insanların davranışlarını taklit ederek başlıyorlardı. Aslında günümüzdeki yapay zekanın da güzel bir gösterimi gibiydi. Yani güzel bir ilerlemesi gibiydi benim için film. Evet.
Ben de öyle düşünüyorum.
Peki Kristen Stewart hakkında ne düşünüyorsun? Sen seviyorsun Kristen Stewart'ı bayağı.
Açıkçası bu kadar sevmiyordum. Tabii ki Twilight'tan dolayı hani bir küçüklükten kalma bir nostaljik bir sevgi, duygu durumu mutlaka vardı ama yani ben bu kadar havalı bir kadın olduğunu gerçekten bilmiyordum.
Valla ne yalan söyleyeyim, ben de bayağı beğendim Kristen Stewart.
Gerçekten 10 numara kadınmış. O kadar cool, o kadar böyle rahat.
Ve samimi.
Aynen, aynı zamanda samimi ve ben bağımsız filmleri bu kadar desteklediğini, Sundance'in bu kadar, Sundance'in böyle Sundance'da büyümüş gibi bahsediliyor.
Kristen Stewart oldu olalı Sundance'e katılıyormuş zaten.
Evet.
Onu öğrendik.
Ben bunu bilmiyordum açıkçası.
Evet, ben de bilmiyordum. Ve iki film de var.
Evet.
Love Lies Bleeding'de de vardı. Love Lies Bleeding'i henüz izleyemedik. Onu da izleyeceğiz. Yarın izleyeceğiz muhtemelen online olarak.
Evet, o da listemizde var.
Daha sonrasında ne izledik?
Suncoast.
Suncoast.
Favorimiz.
Suncoast favorimiz, evet.
Sadece festival değil, dünya üzerindeki <laughs> hayatımız boyunca izlediğimiz tüm filmler arasında favorimiz.
Kesinlikle Suncoast'u izlemeniz gerekiyor. Muhtemelen Türkiye'de Disney Plus'a çıkacak. Çünkü zaten burada da Searchlight Pictures satın almış bile ve Hulu'da gösterilecekmiş 9'undan itibaren. 9 Şubat'tan itibaren. Türkiye'de de Disney Plus'ta çıkacaktır. Suncoast'un yönetmeni Laura Chin'in ilk yönetmenlik deneyimiymiş aynı zamanda. Uzun metrajlı, bilmiyorum kısa metrajlı var mı?
Yok.
Elimdeki bilgi böyle. Ve gerçek bir hikayeden yola çıkılmış.
Evet, kendi yarı otobiyografisi gibi.
Bayağı acıklı bir filmdi ama güzel bir aile filmi de aynı zamanda bence Suncoast.
Yani inanılmaz büyük bir acıyı komik, keyifli bir karışık hikayeyle anlatmış. Yani sadece sürekli dramatik bir şey izlemiyoruz. Çok da fazla gülüyoruz bir yandan ama bir yandan da inanılmaz büyük bir acı var.
Filmin sonunda bütün salonla birlikte biz de ağladık diyebilirim yani.
Evet. <chuckles> Ben filmin başlarında tutuyordum ağlamamı. Böyle hani kimse ağlamaz sanıyordum. Ben bu kadar ağlamaz sanıyordum. En son hep beraber burnumuzu çeke çeke ağlıyorduk.
Hüngür hüngür ağladık filmin sonunda bütün salon boyunca ve ayakta alkışladık.
Gerçekten hüngür hüngür ağladık.
Yani birkaç dakika boyunca ayakta alkışlamışızdır herhalde yönetmeni. Suncoast bu arada artık ölüme çok yakın hastaların bulunduğu bir poliklinik.
Florida'da bu poliklinik. Laura Chin de zaten Floridalı ve Florida hikayeleri yapmayı çok sevdiğini söyledi. Zamanında çok fazla protestolar almış bu poliklinik. Çünkü burası bir tedavi merkezi değil.
Evet.
Burada artık hastaların ölmesi bekleniyor diyebilirim.
Ölmek üzere olan hastaların bakıldığı bir yer. Ve gerçekten de Laura Chin kendi kardeşini oraya götürdükleri dönemde yaşanan bir protestodan da bahsediyor. Tabii orada o konu hakkında çok fazla detaya girilmemiş. Onu daha çok bir felsefik konu olarak, yani tartışma konusu olarak sunmuşlar bize. Kendi hikayesiyle bağdaştırıp olayın etik ve felsefik yanlarını tartışıyorlar. Ve o hastane, gerçekten o hastanede çalışan bir hemşire gelmiş ve hediye getirdiler.
Evet.
Göremedik hediyenin ne olduğunu.
Küçük bir hediyeydi. Muhtemelen rozet gibi bir şeydi.
20 yıllık bir şey dendi. Orayı kaçırdım. Çok merak ettik ama kaçırdık orayı.
Evet. Sahneye biraz uzaktık, o yüzden tam olarak ne verdi göremedik ama yani bayağı duygusal anlar yaşadık.
Çıktıktan sonra uzun süre etkisinde kaldık bir süre.
O gün başka film izleyemedik Sundance'da, öyle söyleyebilirim yani.
Evet. Yüreğimiz almadı. <laughs> Ya bir o kadar güzel bir filmin üstüne insan sindirmek istiyor.
<laughs> Evet.
Böyle ne çıkacağını bilmediğimiz başka bir filmi görmek istemedik bir an.
O gün bir dram daha yaşasam yani muhtemelen bir daha Sundance'a falan gelmezdim, öyle söyleyeyim.
Ya bir de şöyle bir risk de var bence. O kadar güzel bir film izledikten sonra bir sonraki film hani kesin kötü gelirdi gibi. Hani o filme de yazık etmek istemedim. Hakkını yerim gibi geldi bana. Kişisel olarak da benimsediğimiz bir film oldu çünkü bizim Suncoast. Üstüne ilerleyemedik. <laughs> Festivalin en sevdiğimiz gösterimlerinden bir diğeri ise Midnight Shorts oldu.
Aa evet, Midnight Shorts Film Program. Bayağı güzeldi.
Beklentimiz bu kadar yüksek değildi açıkçası. Benim öyleydi yani.
Evet. Ya benim de öyleydi. Yani sırf gece yarısı gösterim yazıyor diye hani biraz da merak edip gittik hani.
Evet, hani biraz da keyifli yanlarından yararlanalım dedik festivalin.
Aynen, daha böyle güzel bir samimi bir ortam olur falan diye düşündük ki öyleydi.
Evet, hakikaten çok tatlı bir ortamdı.
Biz gittiğimiz gibi zaten hani anonsta şey falan diyorlardı işte.
Welcome you freaks falan.
Evet, yani garip insanlar hoş geldiniz falan filan gibi karşılandık.
Evet, hakikaten de garipti <laughs> insanlar.
İnsanlar garipti, aynı zamanda filmler de bayağı garipti.
Evet, zaten filmin yönetmenleri garip şapkalar takmışlar, garip garip pozlar veriyorlar. Hani herkes inanılmaz rahat ve tatlı. Yani çok çok mutluydum ona gittiğimiz için. Ve inanılmaz hikayeler. Hepsinin ismini sizinle paylaşalım. Mutlaka izleyin vaktiniz olursa.
Muhtemelen onlar hani Vimeo, YouTube gibi platformlarda bulunurlar ilerleyen dönemlerde.
Evet, kısa filmler daha rahat bulunur diye tahmin ettim ben de. Ya da belki işte Mubi gibi platformlardan alan olur.
Bir diğer ünlümüz burada gördüğümüz Succession'dan da tanıdığımız Kieran Culkin, Succession'ın Roman Roy'u, ortanca kardeş. Sen aslında bilmiyordun. Succession'ı izlememiştin ve izlemeyi de reddediyordun.
Evet. Çünkü ben işte klasik popülerleştikten sonra bir izleyesin gelmez ya, o furyaya takıldım ben bir.
O popülerleştikten sonra öğrenip izleyemeyen tayfadanım şu an. Ama izleyeceğim.
Artık kişiyi tanıdın. Ne düşünüyorsun Kieran hakkında?
O da inanılmaz biriymiş gerçekten. Kieran ve Jesse Eisenberg.
Filmin adı A Real Pain ve Polonya'da geçiyor.
Evet, bu da bizim aslında podcast'te konuştuğumuz filmlerden biriydi.
Denemeler, podcast denemelerinde.
Podcast denemeleri, evet.
Evet, bilmiyorum onlar yayınlanır mı? Muhtemelen yayınlanmayacaktır. Ama A Real Pain güzel bir yolculuk hikayesi. Bu arada şu an söylediğimiz filmler önümüzdeki yıllarda muhtemelen bazı yarışmalarda da yarışacaktır yani.
Başka festivallerde de.
Şimdi hani Oscar gibi tüm toplumlar tarafından bilinen yarışmalarda da daha sonrasında yarışacaktır. Çünkü bu festivalin amacı aslında bir portfolyo gibi. Yani yönetmenlere, yapımcılara bir portfolyo sağlıyor. Daha sonrasında bu festivalden distribütörler bu filmleri satın alıyor. Bu yıl vizyona girdikten sonra önümüzdeki yıl Oscar'da yarışıyor bu filmler. Bizim burada bahsettiğimiz filmler de muhtemelen önümüzdeki yılın Oscar'larında ilgi görebilecek filmler. A Real Pain de dediğim gibi öyleydi ki
Ve bu yılki filmlerin %80'i distribütörü şu an yok.
az önce de konuştuğumuz Suncoast'u Searchlight yani Disney satın aldı bile ve çıkacak. A Real Pain bilmiyorum satın alındı mı? Satın alınmamış olabilir henüz.
Alındı.
Alındı mı? Kim tarafından?
Alındı. Yine Searchlight'a satılmış.
Searchlight baya güzel filmler toplamış demek ki. Bizim beğendiğimiz tüm filmleri Disney Plus'tan izleyeceksiniz demek oluyor bu muhtemelen yakın bir zamanda.
Evet. Biz de tekrar izleyeceğiz demek ki <laughs> Disney'den.
Evet, evet. A Real Pain bir yolculuk hikayesi. Polonya'da geçiyor film. Jesse Eisenberg yönetmen dedik ama aynı zamanda Kieran Culkin'in rol arkadaşı.
Evet, onlar da çok tatlı bir ikili olmuş.
Bayağı tatlılardı. Festivalde de çok tatlılardı. Yani sürekli zaten beraberler aynı filmde oldukları için.
Çok zıt iki insan aslında. Ama beraber ortak bir payda da buluşabilmişler.
Ya aslında iki tane deli insan gördüm ben baktığımda. Yani
Evet, ikisi de garip takıntılı insanlar.
evet ve ya kötü anlamda söylemiyorum bunu kesinlikle.
Biz seviyoruz böyle insanları.
Çok başarılılar işlerinde.
Böyle insanlar bence başarılı oluyor zaten.
Sadece çok farklı iş yapış biçimlerimiz var diye de zaten Kieran da belirtti.
Normalde çok farklı çalışıyoruz ama bu hikaye Jesse'nin hikayesi olduğu için ben ona ayak uydurdum. Demiş ki bence Kieran normalde böyle yapacak da bir insan değil. Bence bu birbirlerine duydukları saygıdan dolayı gerçekleşebilmiş.
Evet, evet. İlk zamanlarda da film çekimler başladığında çatışmışlar da.
Evet. <laughs>
Filmin konusu hakkında ne düşünüyorsun? Yani
Ben yolculuk hikayelerini severim zaten biliyorsun.
güzel bir formülü var filmin. Bizim buradaki favorilerimizden biri olacak gibi duruyor A Real Pain.
Ben biraz da festival ortamından bahsetmek istiyorum.
Evet, festival ortamına ayak uydurmamız biraz uzun sürdü ama ayak uydurduktan sonra da bayağı bir sevdik.
Evet. Çünkü bu kadar uzaktan, bu kadar hani onların oluşumunun dışından katılan sadece biz varız benim gördüğüm kadarıyla.
Evet, buradaki çoğu insan direkt olarak Amerikan zaten. Yani Yabancı dil konuşan sadece biz vardık.
Evet. Yani buraya mesela en azından arkadaşları gelmiştir daha önce.
Evet, evet.
Hani bir şeyler duymuşlardır. Biz dalıverdik bu <chuckles> Sundance dünyasına.
Ama güzel karşılandık bence. Yani Sundance ekibi tarafından da, film ekipleri tarafından da.
Evet. Herkes çok kibar ve tatlı. Yani burada sponsorların özellikle gerçekten çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum ben. Hani daha sıcak ve samimi bir ortam oluşturulmuş.
Evet.
Hani bir sponsor parti düzenliyor. Bir sponsorun gün içerisinde görevli olarak, yani festivale görevli olarak gelenlerin çay kahve içebileceği, dinlenebileceği alanlar var. Aynı zamanda paneller yapılıyor, söyleşiler yapılıyor. Yani sadece film izlenmiyor ya da sadece ünlüler takip edilmiyor. Burada sektörle...
Birbirine benzeyen birçok insanın buluşma noktası gibi bir şey oluyor burası aslında.
Evet. Evet.
Partilerle, işte sponsor partner etkinliklerle vesaire. Kendini bulabilen çok fazla insan olabiliyor diyebilirim ki bizim için de öyle. Yani biz ilk bir gün, ilk birkaç gün çok ısınamadık belki ama üçüncü günden sonra yavaş yavaş artık hani burada biz de kendimizi buraya ait hissetmeye başladık ve artık seneye kesin geliriz diye düşünüyoruz.
Ben her sene gelmek istiyorum kesin artık. Çok istiyorum yani. <chuckles> Yani seveceğimi düşünmüştüm. En başta dediğim gibi böyle bir aslında biraz da biz anlamamışız açıkçası. Biraz da biz adapte olamadığımız için, anlamamış demeyeyim de adapte olamadığımız için bir böyle en başta bir hayal kırıklığı yaşıyor gibi oldum. Tam o sırada bir ısınıverdik, bir kaynaşıverdik, mevzuyu anladık, çözdük.
Ki aslında bayağı demokratik bir ortam var. Yani biz basın olarak geldiğimizde bile eğer filme 15 dakika önce katılamıyorsak, 15 dakika önce filmin sırasında değilsek eğer, bizim sıramız biletli herhangi bir kişiye, sırada bekleyen herhangi bir kişiye gidiyor. Bizim alışamadığımız nokta buydu aslında.
Biz alışkın değiliz ülkemizden maalesef böyle şeylere ama yani filmin oyuncuları ki zaten hani 10 oyuncu vardı. Hepsi de eşit başrolden sonra, işte başrollerden sonra hepsini eşit derecede ekranda gördük. Hani değersiz oyuncular da değildi. Buna göre değerlendirilmez tabii ki bence. Ama hani filmde kalma süresi olarak değerlendirildiğini düşünsek bile oradaki oyuncuların biz yani genelde en önde oturmasını bekleriz. Dünya premierinde bu filmin o oyuncular bizden arkada oturuyordu mesela.
Ve jürilerde biz az önce söyledik, Suncoast'u arkadan izledik dedik ama yani jürilerde hemen yan tarafımızda oturuyordu örneğin.
Ya evet. Aynı sıradaymışız. Evet.
Şu an daha sonuçlar belli değil. Jüriler her filme giriyor ve belli bir puanlama yapacaklar festival bitişinde. 27 Ocak'ta da bir ödül töreni olacak. Orada açıklanacak sonuçlar. Ve bu jürilerin koltukları ayrıtılmış durumda tabii ki. Ama yani gerçekten de çok arkalardaydı.
Biz aynı sıradaydı. Ki ben bir adamın saçından filmi böyle böyle izlemek zorunda kaldım.
Yani jüriler ne yaşadı bilmiyoruz bile bu şey boyunca, festival boyunca.
<chuckles>
Çünkü hani
Bir de sanırım dün Midnight Shorts'ta Steven Soderbergh'ü gördüğümü düşünüyorum ben. Bence kesin oydu. Şimdi size bunu kesin bir bilgi olarak paylaşamam ama bence oydu ve onun dışında da yine Suncoast'ta mesela başka bir filmin oyuncusu gelmişti ve yine hani ayrıca bir yerden girip çıkmıyordu. Bizle beraber girdi, bizle beraber çıktı ve mesela birisi filminizi çok sevdim, bugün izledim, çok güzeldi diye rahat bir şekilde sohbet edebiliyordu. Onlar da seninle hani böyle ünlü vatandaş pres ayrımı yok.
Yok yok yok. Hatta hani ünlü press ayrımını bile geçtim. Zaten öyle dedin sen de, tamam.
Zaten oyuncuların çoğu ünlü de diyemeyiz.
Evet.
Yani belki çoğunun ilk filmi.
Evet, yani yönetmenler de keza.
Yönetmenlerin de evet aynı şekilde.
Steven Soderbergh demişken Presence gerilim filmi. Onu henüz izleyemedik. Bu podcast bittikten sonra çıkıp izleyecektik aslında. Ama başka bir etkinliğe davet edildiğimiz için yine burada onu online olarak izleyeceğiz. Aslında çok izlemek istemiştik.
Ama Pressline'a katıldık.
Evet, Pressline ne oluyor? Önce ondan bahset istersen.
Pressline filmlerin gösteriminden önce basının gidip röportaj yapabildiği, film ekibinden oyuncu, yönetmen, yapımcı artık kim katılıyorsa onlar ile görüşebildiği, fotoğraflayabildiği, video çekim ve tekrarlıyorum, röportaj yapabildiği bir alan, evet.
Alan. Ve orada çok güzel bir oyuncuyla karşılaştık yani.
Lucy Liu ile ben şöyleydik.
Çok güzel bir oyuncu oynuyor Presence'da. Charlie'nin Meleklerinden de bildiğimiz
Bakın ben Lucy Liu böyleydik.
çok iyiydi. Çok iyiydi. Ve çok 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 alımlı bir kadın.
10 numara, 10 numara birisi gerçekten. Presence'da olağanüstü olayların gerçekleştiği korku.
Evet, yani bir mahalleye taşınıyor bir aile. Bildiğimiz sadece bu şu an. Ve orada garip olaylar olmaya başlıyor. Yani bize gelen dosyada sadece bu yazıyor. Filmi de izlemediğimiz için aslında bunu ilerleyen podcastlerimizde daha net bir şekilde bahsedeceğiz Presence'dan. Evet, Sundance'den hızlı deneyimleri paylaştık. Bayağı eğlenceli geçiyor bizim için Sundance ki deneyimlerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Hesaplarımızdan da paylaşıyoruz. Gerek kişisel olsun, gerek PARTILOP'un hesaplarından olsun, haber olarak olsun. Aynı zamanda bu ilk podcast'te özel bir şey ben de söylemek isterim. Girişte duyduğunuz podcast introsundaki ses Dana and Alden'a ait ve çok iyi iki müzisyen, iki kardeş müzisyen bize bedelsiz olarak müziklerini verdiler podcastlerimizde kullanalım diye.
Evet.
Onlara da buradan çok teşekkür ederim. Kredi vermek gerekirse de Dana and Alden Dragonfly müziğini dinlediniz introda. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye. PARTILOP'un podcast'ine hoş geldiniz dedim. Evet.
O zaman sen bir daha gir cümleni.
Hı. İzleyemedik. Presence'ı izleyemedik dedim. Oydu cümle. Yani.
Ben de Osmik'i çok severim. Osmi.
Evet.
All the way from Turkey.
Yeah.
Yeah, they all.
<laughs> Just for the
Oh, thank you.